Bin lira sorunun geliyor.
Bildiğim bir şeyler olsun.
Şöyle bir soru. Vaatlerinin arasında bedava bira, daha az yer çekimi ve dünya barışı olan iki kuyruklu köpek partisi iki bin altıda hangi ülkede kurulmuştur? A. İrlanda, B. Meksika, C. Macaristan, D. Fransa.
Bu müthiş şeyleri, vaatleri e, hatırlıyorum onu ama nedense asıl önemli kısmı yok şu an. İrlanda. İki kuyruklu köpek partisi. Köpek. Bira. Macaristan, bira.
Bence bu vaatlerin içinde en değerlisi daha az yer çekimi. Uçuracağım diyor.
Yer çekimi. Evet.
Ayaklarınız yere basmayacak. Bassa da böyle diyor, değil mi?
Macaristan. Öyle. Bence de bu da öyle bir şey olsa keşke ama köpek. Şimdi nereden böyle bir mantık yürütsem onu düşünüyorum aslında.
Valla yürütecek mantık çok. Bu, bu programın bütün özelliği bu zaten.
Hiç
Öyle bir soru hazırlıyorlar, öyle seçenekler koyuyorlar ki yani soru hakkında hiçbir bilginiz yoksa bile şöyle bir bakıp biraz düşünüp
yani evet. Şimdi köpek e, üstünden mi gitsem, bira üstünden mi gitsem? Ee, içki, bira. Macaristan'da çok bira tüketiliyor, onu biliyorum. Fransa, Meksika. yüz yirmi beş bin. Meksika.
daha az yer çekimi ve dünya barışı.
Dünya barışı. Daha az yer çekimi. Yer çekimi. İzak.
Mutlu olacaksınız diyor yani, hafifleyeceksiniz.
Evet. Şimdi acaba yer çekimini...
Öyle mi diyor acaba? Çok yani sanki bir şiir cümlesi gibi.
Evet. Bedava bira, az yer çekimi, dünya barışı.
Birazdan sonra mı acaba yer çekimi?
Muhtemelen beraber olacak. Sonra ayaklar da yere basılmayınca herhalde otomatikman dünya barışı da gelecek. İki kuyruklu köpekler. <laughs> Da bu bedava bira. Şimdi bir de şeyden şimdi düşünmeye başladım. Yer çekimi. Ha. İrlanda.
Newton Isaac. İsim acaba ora o yani
Niye iki kuyruklu köpek değil mi?
<laughs> yani oralardan evet bir şey mi var? Ben yüzde elliyi mi kullansam acaba ya şu an? Bir de dönüyorum şurada <laughs> heyecandan. Ben yüzde elliyi kullanacağım herhalde Kenan Bey.
Peki son kararınız mı?
Ee, son kararım.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız Mehmet Okuroğlu değerli seyircilerimiz ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
Evet.
İrlanda çıkınca rahatladınız herhalde. Ben de rahatladım.
Rahatladım. Ee, Meksika'yı hiç düşünmedim. Hmm. Macaristan. Devam etsem mi acaba fikrimde yürümeye yoksa <laughs> biraz daha mantık yürütmeye çalışsam mı? Meksika. Yani ya Meksika'da zaten birçok şey rahat rahat yapılıyor gibi. Yani e, e, yani çok da sanki vaat etmeye gerek yokmuş gibi duruyor ama bir taraftan da yani o kadar rahatlığın içerisinde bu kadar absürt de düşünülüyor olabilir.
Vaat etmeye gerek yok diyorsun.
Bu kadar rahat da düşünülüyor olabilir. Belki.
Sombreroların altında böyle siestalar.
Evet yani. Evet siestalar. Ama o zaman bedava bira değil de tekila derdi belki.
Hmm. Bak, bu aklıma gelmemişti.
Öyle bir şey derdi. Evet, tekila derdi bence sanki. <laughs> Ben e, yani eğer bilemez ve on beş bine düşersem. Oo.
Kim dayak atacak olanlar?
Yani Nihat bir kere çıkarken döver herhalde. Öyle düşünüyorum.
on beş bine düştüğünüz öyle mi Nihat?
Evet.
Yani öyle bir şiddet eğilimim yok da hani bir kırk beş bin lirası yok ekstradan.
Dövmezmiş. Şiddete meyilli değilim diyor.
Dövmez miymiş? Peki yani bunu yazıyorum. Nihat kenara. Ama oradan da gerçi aba altından sopayı da gösterdi. Ekstradan kırk beş bini de yok falan diye öyle bir...
Ben de onun için susturdum zaten.
<laughs> Ben Macaristan diyeceğim herhalde ya. Yani, yani bir... yolda gelirken şöyle bir şey düşündüm. Ee, tam da yani böyle bir anda risk almalı mıyım acaba diye. Sonra dedim ki ben zaten hayatımda bir kere risk aldım. Yani hani e, devam eden, yürüttüğüm hayatımdan tamamen vazgeçerek e, ne gerek var diyorum.
İkinci bir riske ne gerek var? Peki ilk aldığınız risk için pişman mısınız?
Hiç pişman değilim. Hiç pişman değilim. Yani ben e, dört sene mühendislik yaptım bu arada. Bu esnada ben eğitimimi tamamladım. Hep doğru zamanı, doğru anı kolladım. E, dört senenin sonunda da o doğru zaman geldi artık dedim bu riski al. Ben bu riski bir kere daha alacağım. Bir kere aldım, pişman olmadım. Güzel şeyler oldu hayatımda. Bir kere daha alırsam acaba olur mu?
Ben Macaristan diyeceğim.
Ben de şurada bir altmış bin liralık çek var, onu bir göstereyim, hatırlatayım daha doğrusu.
Ya o hep zaten aklımda.
Yapmayayım mı?
Yani ya yapın. O zaten böyle burada Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor.
altmış bin lira.
altmış bin lira. on beş bin lira. yüz yirmi beş bin lira. Ve iki yüz elli bin liralık soruyu görme fırsatı. Ah. Çok az daha düşünebilirim değil mi?
Buyurun.
Birazcık daha. Ya biraz daha ne olur cık cık ediyorsa seyirciler ama çok az. Gerçekten çok az. Bira. Barış. Köpek. Macaristan. Meksika. Köpek. Tekila. Tekila derdi yani niye Meksika'da bira versin? Meksika'da. Macaristan'da festivali bile var yani. Almanya ile beraber. Macaristan diyorum. Bunu diyorum.
Emin misiniz?
Emin. Şu an çok gerildim. O kadar rahatlamıştım ki şu an inanılmaz gerildim yani. Of, evet, of. Emin değilim ama emin değilim ama karnım ağrıyor. iki bin altı. iki bin altı. Macaristan ne zaman Avrupa Birliği'ne girmişti ya? iki bin altı. Macaristan. C Macaristan.
Son kararınız.
C Macaristan. Son kararım. C Macaristan.
Son kararınız.
C Macaristan. Son kararım.